Göreyim bakayım sağ tarafta zıplayanları. Sağ taraf yoruldun mu?
Tamam yaparım, beni delirtmesini fena yaparım. Gözlerinin içine bir bakarım. Çok güzel, herkes neşede. Çıktım benim.
Böyle bir güzel güne hoş geldiniz. Bunu tertipleyen Sındırgı Belediyesi Ekrem Başkan'a, sponsorlarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz. Çok güzel bir gece yaşattınız.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biraz
Kim geliyor?
Sındırgı eğlenceye hazır mısın? Kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin. Maşallah, benim nazarlar değmesin. İlan ettim, bu kalbin sahibi de sensin. Maşallah. Sındırgı keyifler nasıl? Yalana dolana inan. Duydum artık bana müsaade. Tarihlere kazınacak bu ebedi. Kaldır elleri. Ben anlamam toptan tüfekten. Hepinizi şöyle bir kendinizde bir alkışlayın çünkü bu akşamın gerçek kahramanısınız. Sayın Başkanımıza, belediyemize, bu festivalin oluşmasında emeği geçen tüm firmalara, sponsorlarımıza ama en değerlisi sizlere teşekkür ediyoruz.
Doğanşehir'in de bir numaralı markası var. 3000 yıllık tarihe sahip Yağcı Bedir halısı. El eğirmesi, kök boya, Yağcı Bedir halısı bizi temsil eden en önemli özelliğimiz. İşte 24 metrekare ile dünyanın en büyük Yağcı Bedir halısı burada.
Sen de sahnede arkadaşlar.
Evet.
Öncelikle ben de tüm hemşehrilerimizin Kurtuluş Günü'nü kutlamakla söze başlamak istiyorum. İnşallah bu panayırımızın son gününde güzel bir etkinlik olur. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Bu coşkuya ortak olduğunuzdan dolayı 99. yılında Sındırgı'da Şehit düşen, memleketimizi kurtarmak için kanını akıtan, canını veren bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun. Onları saygıyla, rahmetle anıyoruz. Evet, bugün de 7 günden beri devam eden Sındırgı'da bir panayır vardı. Festivali bazı şartlardan dolayı yerine getiremedik ama panayırımız da hakikaten panayır oldu. Kalabalık, esnaf, hepsi çok memnunlar. Hem eğlendiler hem alışveriş yaptılar. İşte şu kalabalık da gösteriyor ki maşallah yollara kadar Cumhuriyet Meydanı, doğal şehri Sındırgı'da doldurdunuz. Sizi tebrik ediyorum. Ve bu yaptığımız organizasyonlarda belediyemizin cebinden 1 lira para çıkmadığını özellikle size söylemek isterim.
Deli cilvesi yer getirdi. Buluşmak ve görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Aşınızı olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.